Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Mert Yılmaz. Ben iyiyim, umarım sizler de iyisinizdir. Arkadaşlar bakın sürümüz bugün çok az, fark etmiş olabilirsiniz. Kuzularla annelerini ayırdık arkadaşlar. Bundan sonra biz bunları otaracağız. Tabii içlerinde 4-5 tane büyük var, onlar da koçluk adaylarımız. Onlar da seneye koç olacaklar. Keçilerimizi aldık. Keş burada. Çapı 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 çapı. Çapı da burada arkadaşlar. Yani bu sürü için bu köpekler mükemmel. Yeterli. Kuzularımız da açlık grevi yapıyor arkadaşlar. Annelerinden ayrıldıkları için 1-2 gün böyle grev yapacaklar. Ne görse meleyip gidecekler. Çok zorluyor bizi. Şimdi bunları 2-3 gün eğittikten sonra yavaş yavaş otlamaya başlayacaklardır. Şimdi biraz zorlanacağız ama yapacak bir şey yok. Masum baba oldu kerata. Akşam gittiğimde size onları gösteririm. Bunlar arkadaşlar çubuktan filan sopadan anlamıyor. O yüzden böyle bir yöntem buldum. Ucuna çöp poşeti filan taktım. Ürkütüyorum sürekli bunları. Böyle yattıkları zaman, işte kaçmaya çalıştıkları zaman sürekli bunları ürkütüyorum arkadaşlar. Yoksa bunlar böyle sopaya falan anlamıyorlar. Vursam bile bunlar gitmiyorlar. O yüzden sürekli böyle sallıyorum. Böyle kaldırıyorum rahatça. Hem onlar zarar görmemiş oluyor. Hem de ben kolayca bunları kaldırmış oluyorum. Size tavsiye ederim, eğer çobanlık yapanlar varsa kuzuları alıştırdığı sıra böyle poşet falan taksın çubuğun ucuna. Daha güzel olur. Yani insan bazen sinirlenip çubuğu atabilir, şey olabilir. Kuzuya falan denk gelirse tabi bunların canı yok, ölürler. O yüzden böyle bir yöntem buldum. Takıyorum, sallıyorum poşeti böyle. Hepsi kaçışıyorlar. Bir yere meleğe koştukları zaman hemen önüne geçip böyle yapıyorum. Duruyorlar. Çok avantajlı. Baktım bayağı arkadaşlar annelerini gördüler. Kuzular kaçacak. Hemen şöyle yapıyorum. Bayrak gibi. Sallıyorum. Onlar çok ürküyor bundan. Benim işime de geliyor. İşimiz de kolaylaşıyor. Anneleri gelip burada sağlayacak arkadaşlar köyde. Annelerin sütünden peynir olacak. Kuzuları satıp ihtiyaçlarımızı gidereceğiz. Kuzuları satıp şöyle arazili bir araç alabiliriz arkadaşlar. Eğer güzel otarabilirsek kuzuları, bir zayiat vermeden bu seneye geçirebilirsek bir arazili araç almayı düşünüyoruz. Demkeş. Dağlar anahtar ne yapıyorsun? Gördüğünüz arkadaşlar o gün nasıl kurtlara daldı. İki kurda birden. Yani Malaklı, Kangal, Anadolu çoban olması fark etmiyor. Kurtçuluk bambaşka bir olay. Şimdi bakalım akşama kadar bu kuzularla nasıl uğraşacağız. Nerede bir koyun görse meyleyip koşacaklar. Çok zorlanacağız. Otlamak istemiyorlar. Süt içmek istiyor ama bayağı büyüdüler artık. Anneler için de sorun olmaya başladı. Kuzularımız açlık grevine devam ediyor arkadaşlar. Anneler de buradan geçip sağmaya gidiyorlar.
Şimdi biraz heyecanlanacaklar. O yüzden engelleyeceğim. Bakın oradan meyleme geliyor. Bunlar da buradan meyliyorlar. Bakın arkadaşlar, annelerin sesini tanıdılar hemen. Heyecanlanmaya başladılar. Anneler de oradan bağırıyorlar. Tabii biraz daha yakın olsa hiç bunlar durdurmanın imkanı yok. Hepsi birden koşuyorlar. Olduğunca uzak olmaya çalışıyorum. Hele yarın daha da, bugün emmedikleri için yarın daha da heyecanlanacaklar. Bak, annelerin sesini tanıyorlar bazıları. Nereye? Sakin gençler. Süt yok bundan sonra. Daha çok büyüdünüz. Şimdi otlama vakti. Anneleri de bunlarla buluşmak istiyor. Sakin olun. Dön bakalım. Yavaş yavaş böyle 3-4 gün arkadaşlar unutacaklar. Daha yani karıştılar bile kokuları farklı olduğu için ne anneleri bunlar kabullenecek ne de kuzular anneleri bulabilecekler. Şşt, dur. Yolculuk nereye? Geri dön, geri dön, geri dön. Bunlar iyice heyecanlanmaya başladılar arkadaşlar. Bakın yattıkları yerden kalktılar. Çok cazgır ya. Sakin olun. Şimdi biraz sonra bunlar eğer böyle yatmaya devam ederlerse çay da yapamayız. Çay yaptığımız sıra bunlar kalkıp otlamaya başlarlar herhalde. Deneyeceğiz çay yapmaya, bakalım. Sen var ya sen. Bitti bitti bitti, artık yok süt. Keş. Akşam oldu arkadaşlar. Kuzular artık annelerini yavaş yavaş unutmaya başladılar. Bugün biraz az otladılar. Çok meylediler. Bayağı kaçıştılar. Yarın daha güzel otlayacaklardır. Ondan sonraki gün daha güzel. Böyle böyle alışacaklar. Arkadaşlar kuzularla annelerini ayırmamızın üzerinden bir gün geçti. Dün kuzular hiç otlamadılar. Ama bugün artık yerleri kemirmeye başladılar. Dün eve gidip annelerinden süt emeceklerini düşündüler ama yanıldılar. Bugün daha güzel otlayacaklardır. Bugün daha tetikte olacağız arkadaşlar. Çünkü ne yiyorsa koşacaklar. Dün blöf yaptığımızı zannettiler. Ama bugün olayı kavradılar gerçekten. Artık bakın yerleri kemirmeye başladılar. Şimdi gidip bunları güzelce oturacağız. İnşallah bir sürülere yan yana gelmeyiz. Karıştırma yapmayız.
Birkaç günü böyle atlattıktan sonra işlerimiz rayına oturacak arkadaşlar. Şimdi kuzular çok sabırsız. Ekip de benimle yine. Şşt. Suyumuz da kaynıyor arkadaşlar. Biraz sonra olur. Kuzularımız da yatıyorlar. Çayımızı içtikten sonra güzelce kuzularımızı yerine oturacağız. Yavaş yavaş alıştıracağız ama. Biraz moralleri bayağı bir bozuk. Ama böyle ot yiyecekler, sularını içecekler. Annelerini mecburen unutacaklar. Ama moralleri çok bozuk. Bayağı üzgünler. Ama yapacak bir şey yok. Bu doğanın kanunu. Sonuçta ayrılacaklar annelerinden. Artık bundan sonra otlasın keratalar. Arkadaşlar bakın kuzular nasıl annelerini unuttular. Tabi bir gün süt içmedikleri için artık otlamaya başladılar. Annelerini artık unutmaya başlıyorlar. Masum. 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 Kime diyorum oğlum? Masum. Baba mı oldun kerata? Arkadaşlar Masum baba oldu. Onu da size akşam gittiğimde göstereceğim. Yavruları çok güzel. Çok şaşıracaksınız. Kulakları bayağı uzun. Masum. Masum. Şşt, kerata seni. Bakın arkadaşlar kuzularımız nasıl otluyorlar. Artık bizim ot alacağımız sürü bu arkadaşlar. Böyle devam edeceğiz. Keş. Çapı bizde. Belki dişi de gelir. Yavrular çünkü büyümeye başladı. Artık böyle. Değil mi Masum? Dur bakalım.
Hı?
Ha, buradan almış. Gel dışarı çıkaralım. Çık dışarı al Cemal. Çık bakalım, yakala onu. Dışarı çık bakalım.
İyi.
Sen dışarı çık. Abicim.
Burası açılmıyor ya.
Çık bakalım. Şunu da alalım. Nasıl, güzel mi Ali Kemal?
Güzel de bunlar içeri gidiyor. Daha yeni bunlar kaç önce doğdu?
Bunlar 2 günlük abicim. Arkadaşlar Masum baba oldu. Ali Kemal'in tuttuğu dişi.
Oy küçük gözlük.
Diğeri de erkek.
Bu da çok çok küçük gözlük.
Çok güzeller gerçekten. Halep ırkının özelliklerini yansıtıyorlar. Nasıl, beğendin mi Ali Kemal? Dur bakalım.
Aa, şimdi kameraya geliyor.
Şöyle. Kerata. Hemen şımardı. <laughs> Yaramazlık da yapıyorsun demek ki.
En.
Hayır yaramazlık.
Yapmıyorum.
Akıllısın değil mi abicim? Keçileri seviyor musun?
Gidelim.
Başkaları bu keçilere karışırsa onlar kız, tamam mı?
Oy.
Zarar vermesinler.
Oy. Ama küçükmüş bu.
Ama o dişi. Bak o da erkek abicim.
Bu dişi.
Hı hı. O vuran teke var ya.
Hı?
Bir tane büyük teke vardı ya.
Hı hı.
Onun yavruları.
Uy. İki tane mi doğurdu?
Evet.
Uy.
Bir tanesi sana vereyim.
Ama bu benim. Bu benim olsun.
Sana vereyim mi?
Bu benim.
Hangisi?
Bu benimki olsun.
Erkek o.
Hı hı, bu da yetenek.
Ne kadar para vereceksin?
785.
Oo, bayağı verdin Ali Kemal, helal olsun ya.
Ya da 500 lira.
700, 800. Oh,
900 ver, 900.
Oh, tamam.
Kaç vereceksin?
900.
Aferin.
Milyar.
Oo. O zaman sürüyü sana vermem lazım. Annelerini de vereceğim.
Hı?
Annelerini de vereceğim o zaman. Tamam mı? Babalarını da veririm.
Ay, Babasının annesini istemem.
Ne oldu, şaşırdın mı? Niye?
Bunların ikisini isterim.
Canım babası çok akıllı ya. İnsanı böyle birazcık <laughs> vuruyor. Ne kadar akıllı değil mi?
Yok.
Ama ne kadar güzel olmuş daha. Arkadaşlar çok beğendik bunları.
Beğendim ben.
Çocuklar da seviyorlar.
Ben çok bunu beğendim.
Tamam, onu sana veririm ya.
Bu benim olsun.
Parayı getir veririm. Ne kadar getireceksin?
900 milyar.
Aa.
Ya da 10 milyon.
Ya da bal getirirsin.
10 bin 10 100.
Orada çok vermesen de para kalmaz.
785.
Babanın parası çok demek ki. He?
Ama son tehlim. 10 100.
O yeter o zaman. Tamam, annesine de veririm ya.
Hayır.
Niye?
Ben bununla şunu istiyorum. <laughs> Bunların da kulakları uzun, anlamadım. Anlamadım. Böyle küçük göz.
Hangisi vereyim sana? Söyle bakalım. Karar ver artık.
Şöyle şu.
Parayı ne zaman getireceksin? He?
Dur 30.
Ne zaman, ne zaman?
Ana.
Tamam bedava, boş ver, bedava ver.
Son teklifim var.
Söyle.
30 milyar.
Tamam. Ama getirmezsen polisi ararım. <laughs> Tamam, ben de balları alırım ya. Arıları. Kabul ediyor musun? Bir tane bir tane oğlak, bir tane vereceğim.
Bir tane arı.
İki tane ya.
Tamam.
İki tane alırım, tamam mı?
Yatamızda 10 tane birden var.
Oo, sizde bal çok herhalde.
<laughs> Bal, süt, ne varsa.
Akşam gelip hepsini götüreceğim. Oo, maşallah.
Ama arılar dağda da.
Allah Allah.
Hı.
Tamam hadi al götür. Ne zaman götüreceksin?
Almayayım.
Ne zaman götüreceksin? Abicim.
Bilmem ki.
Biraz daha büyüsünler o zaman. Şimdi annelerin sütü.
Ben büyüyünce veririm parasını.
Allah Allah, bak kerataya bak, bir de pazarlık yapıyor.
<laughs>
Sen büyüyene kadar bunlar da büyürler. Tamam abicim. Ne zaman götüreceksin?
Büyüyünce.
Ha?
Büyüyünce.
Tamam. O zaman şimdi içeri koyalım ha. Anneler gelsin biraz sonra indirsin. Anneler şu anda arkadaşlar koyunlarda otluyor. Hı hı. Anneler içeri değil Ali Kemal.
O zaman koyunlar yer.
Ne yer?
Kurt yer.
Ama abicim köpekler var ya. Çapo var ya. Çapo'ya ekmek verdin mi vermedin mi?
Aa, veriyorum ben. Seviyorum.
Ne kadar seviyorsun? Oo, bayağı sevmişsin ya.
Şu evler kadar.
Oo, ne kadar çok sevmişsin ya.
Ama annemle babamın
Tabii onlar daha çok.
yani bir sürü gerek. Bütün gerek.
Tamam abicim, bunları şimdi eve koyalım. Sen aç bakalım orayı.
Daha çok seviyorum.
Bunları içeri koyalım. Şimdi anneleri gelir biraz sonra. Aç bakalım kapıyı. Bak it aç.
Uy.
Şimdi kuzucuklarımızı. Biraz daha büyüsün o zaman veririm ya.
Seni alıyorum.
Öp bakalım bir tane. Tamam.
Uy. Bunlar da kokusu kötü.
Ya.
Bir parfüm sıkar.
Tamam. Yarın parfüm getir. Sıkacağız, tamam mı?
Uy.
<laughs> Arkadaşlar videoyu beğenip abone olmayı unutmayın.
Parfüm ama sen getir. Hadi.
El salla bakalım Ali Kemal. Hoşça kalın, dostça kalın. Ali Kemal büyüyünce ona keçi vereceğim. Tamam mı Ali Kemal?
Tamam.
Hadi gel bakalım.
Uy.